Anısını mücadelemizde, halkların kardeşliği mücadelesinde yaşatacağımıza dair bir kez daha söz veriyoruz. Ve buradan başta Agos gazetesi ailesi olmak üzere Ermeni halkının ve bütün halkların başı sağ olsun diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, o süreci hatırlayacaksınız. Yaşar Kemal'in öncülüğünde Türkiye'de Türkiye Barış Meclisi inşa edilmek istenmişti ve üç yüz bir aydın, yazar, gazeteci ve sanatçı bir araya gelerek Türkiye Barış Meclisi Kuruluş Deklarasyonu yayınlamışlardı. Farklı halklardan, farklı inançlardan, farklı düşüncelerden insanlar Türkiye'de yaşanan Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesi için bir projeye imza atmışlardı. Ve Türkiye Barış Meclisi'nin Türkiye'ye katkıları, farklılıkların bir arada olmasını, bu ülkede yaşayan yetmiş iki milletten insanın eşit bir ve kardeşçe bir hayat sürebilmesi için ve bu yaşamın anayasada garanti altına alınması için, eşit yurttaşlığın garanti altına alınması için oldukça güçlü bir mücadele verilmişti. İşte sevgili Hrant, bir yandan Ermeni halkının bu ülkede Agos'la beraber sesi soluğu olduğu için, öte yandan Türkiye Barış Meclisi'nin kurucularından ve öncülerinden biri olduğu için katledildi. Tesadüfen seçilmedi bu isim. Çünkü o bir Ermeniydi ve başka halktan bir insanın diğer bir halktan halkın sorununu dile getirmesine müsaade etmek istemediler. Burada halklar arası dayanışmayı kırmak için bu cinayet işlendi. Burada bir Ermeninin bir Kürt'e sahip çıkmasını engellemek, bir Arap'ın bir Ermeniye sahip çıkmasını engellemek, halkların birbirine sahip çıkmasını, bir kardeşlik köprüsü kurmasını engellemek için bu cinayet işlendi. Ve bu cinayetle beraber benzer bir girişimde hangi aydın, hangi yazar, hangi gazeteci bulunursa, hangi halkın mensubu insan böyle bir girişimde bulunursa sonu işte Hrant Dink gibi olacak diye bütün ülkeye bir mesaj vermek için bu cinayet işlendi. Ama bu cinayeti işlemeleri asla ve asla bu karanlık zihniyete, tekçi, ırkçı zihniyete bu ülkede yaşam hakkı tanımayacaktır. Bu katliamlarla ve bugüne kadar yaşanmış, yaşatılmış olan halklara dönük çeşitli katliamlar, Ermeni tehciri başta olmak üzere bu coğrafya çok acılar yaşadı. Bu coğrafyada katledilmeyen halk kalmadı. Eziyet görmeyen insan kalmadı. Ama bütün bunlara rağmen halkların kardeşliği ilkesinde hepimiz kararlı bir şekilde durduk, durmaya da devam edeceğiz. Evet sevgili Hrant, sen bir güvercin ürkekliğiyle yaşadığını ifade etsen de aynı zamanda şunu da söylemiştin. Bu ülkede bir güvercin ürkekliğiyle bizler sokakta yürürken Geride acaba bizi birileri takip ediyor mu? Başımıza bir şey gelir mi ürkekliğiyle yürümüş olsam da şuna çok güveniyordum. Bu ülkede güvercinlere dokunulmaz diyordum. Ama çok üzgünüz ki sevgili Hrant, sana dokundular ve bu ülkede güvercinlerin ürkekçe yaşa- yaşaması için ellerinden geleni yapan karanlık zihniyet yine iş başındaydı.